Çok canı yanıyor ama ne yaparız?
Tamam, o sıkıntı değil.
Bismillah.
Mecbur bir şekilde çekmemiz lazım.
Hadi bakalım. Heh.
Hangi ayağında topallama var?
Şu arka, evet.
Arka, sol mu? Tamam.
Heh.
Sizden bir yardımcı isteyeceğim.
Tabii ki, tabii ki. Tamam, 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 tamam.
Tut çocuğum.
Tamam, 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 tamam.
Tamam. Siz kafayı tutun.
Tamam, tamam, tamam bebeğim. Tamam, geçti, geçti bak.
Şurayı tutun.
Bak. Tamam, geçti. Ha, evet, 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 evet. Tamam, geçti, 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 geçti. Geçti. Bak geçti, geçti. Bak bitti.
Şimdi bir şut daha alacağım.
Tamam. Geçti.
Efendim?
Bak. Gördün mü? Ya, Ali hocam sana şurup verecek. Şurup, şurup. Şurup. Tamam, tamam.
Şöyle yapalım. Bir tane daha çekeceğiz.
Hı hı.
Şöyle sırt üstü, siz yine kafayı alın.
Tamam.